Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Panda Gamaing, bugün arkadaşlar Candleman'ın birinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Candleman yeni seriyi bakalım nasıl olacak. Bu ne tür bir <laughs> olamadık mı? Şimdi bölüm 1. Mum neden yanıyor? Küçük bir mum her gece gemide ileri geri işte. Başlayalım. Bakalım nasıl bir oyun çıkacak. Evet, oyunumuz açılıyor. Küçük bir mum. Bakalım nasıl bir oyun tasarı. Evet, mumla başladık. Bu yanıyor, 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 yanıyor.
Alone in the darkness, a little candle burns.
Karakter tek başına küçük bir mum yanıyor. Ne diyor?
He looks at himself curiously. Why do I burn?
Yine Astrid sesi.
Why am I different?
Ya bu Astrid'de ne istiyorsunuz siz ya? Ha, geçilmiyor. Ana! Biz bumuz la. Buradan geçelim. Üste gideceğiz ya. Yo. Güzel. Bu. Biz bir mumuz. Mum yaktık. Onun mumu da bitmek üzere. Ebe. Alamadığım nokta şu. Ben buradan nasıl geçeceğim? Ha, lava da var. Tamam. Güzel. Hop, başarılıyız. Oh. <coughs> Her bu checkpoint diye geçiyor. Bakalım nasıl bir oy. O ne lan? Allah su.
Ya ben nasıl zıplayayım? <coughs> Bir dakika gıcık tuttu pardon. Yaktık bir mumu daha, inşallah biteceğiz. Karşı var mısın? Ya bu da bir dönüyor zıplamıyor, anlamadım. Bukta mısın? Atlayalım. Burada bir yer var. Çöpür terk edilir. Başka yoktu. Hemen ikinci bölüm. Bakalım. Bölüm nasıl? Ya mum yok başka. Başka mum yok. Ciddi söylüyorum. Başka mum yok. Geldik. Ya yürüsene kardeşim. Yok kardeşim. Düşersen sana çok fena severim. Arka tarafa gidiş yok. Yani yolumuz burada devam edecek. Bakalım. Yani hızlıca. Bakalım. Yaktık. Buradan atlayamazsa ne giderim. Şimdi bize iki tane yol vermişler, vermişler. Vermişler, vermişler. Haydi bismillah. Hayır, hayır yetmedi. Sonra buraya yet la. Buraya yetiyor, oraya yetmiyor. Dur oraya ben geri geleceğim. Şurayı bir yok. Tövbe. Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Buraya bir şey getirmemiz gerek galiba ya da orada atlayacağız. Ben ilk önce geridekini bir almak istiyorum. Koş koş koş. Atla babucuk. Şimdi fazla ağırlık yaptırıyoruz yere. Haydi yapabilirsin. Haydi. Yes, yakmıyor. Ha. Güzel. Güzel güzel güzel, düşmeyelim. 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 Dikkat et. Durdu mu her şey fark ettiyseniz.
Yetti. Hadi. Ya basılı tutma. Hadi gene şuradaki mum kaldı. Oradaki de al bassam. Hayır. Düştüm, düştüm, düştüm. Ne oluyor? Her şey sıfırlıyor mu bu? Ha bu checkpoint. Güzel checkpoint var. Oradakiler 4. Çok güzel. Hadi. Ya yetmiyor. Yine öldük. Oo 8. Hayır. Hayır hayır, öyle bir şey yok. Buradan da ittiremezsin artık. Oo. Sen bu bir bırak. Yine geri gelecek. O yüzden şimdi olmaz. Şimdi olmaz. Şimdi. Ucuda bekleyeceğiz. Düşmüyor değil mi o? O yaktıktan sonra ölebiliriz artık. Ya çok kötü yerdeyiz. Bana karşı garazim var. He. Bana karşı garazim var. 8, 7. 7 hakkım kaldı. Ya abi orada bir sıkıntı var. Yeter bu ara. O kadar mesafede. Hemen bul olması. Bu. Orada bir sıkıntı var. Anlamadım. Yoksa oradan mı çıkacağız? Bir dakika şurada. Yo. Ya yetmiyor ki. Bir şey yapmadı. 6 hakkım kaldı, dur. Orada bir yerde hilesi olması gerek. Ay yetmedi sandım. Dedi kutu kutu kutu. Yo yetmiyor.
Ya bu çıkmıyor. Anlamadım ben burayı. 5 dakikam kaldı. 5 dakikada başarabiliriz. Karakter sıkıntısı var. Oo yetti. Bir sıkıntısı var, anlamadım. Geçecek miyiz? Oradan geç. Sıkıntı da şu. Bak yukarı gidiyor. Bak yukarı doğru kalkıyor. Dur. Oh be! Nereye gideceğiz şimdi? Şuradan. Şuradan atla. Düşerse çok fena söverdim. Yuppi! Yuppi! Geç. Altısı da yaktım. Orada neyse doğru kalmış. Öyle. Evet soğuk. Bakalım. Altı bu. Bu yakma oyunu evet. Yalnız başına titreyen güvertede dolaştı. Burada burayı ittirebilir misin? Evet. Sen bir ustasın. Artık sen biliyorsun bu işi. Cidden biliyorsun. Oo, burası biraz tehlikeli. Bizim için tehlike yok. Buradan buraya çok rahat yettirirsin. Yettirirsin, yettirirsin. Oley, oley. Bu biraz gelse orada yetmez. Gelmiyor ki. Ya yeter ya atla ya, ben niye? Çok karanlık işte yak. Hayır! Çok kötü yere gittim. Burada 10 hak varsa ben burada yani seni kadar kötü. Tamam tamam. Tamam yetmiyormuş, beklememiz gerekiyormuş. Yine aynı hata yaptım ben, hatacıyım. Daha bir daha yapıyorum. Biraz aceleci davranıyorum. O gidecek. O gidecek. Atla. Hay. Ne yapıyorsun oğlum? Oğlum ne yapıyorsun? Oğlum üstüne zıplayacağız. Allah Allah.
Buradan da buraya yettirirse herhalde. Buradan şöyle. Herhalde. Buradan da. Buradan da. Bu biraz zor. Bu biraz zor. Bu biraz zor. Oraya atlamak biraz zor. Ya yettirirsin ya. Çünkü sen e-sporcusun. Hadi. Hadi yettirirsin. Hadi. Hadi aslanımsın. Sen bu kralısın. Buradan bekleyeceğiz hatta. Hatta burada bir sıkıntı var. Ya göremiyorum ki. Haksızlık var ya. Şu gitti. Allah Allah. Yine aynı hata yaptım. Azaldıkça 4. 4 kaldı da bir de alamadığım nokta şu. Belki ben oradan orayı nasıl atlayayım? Oynayamam. Bu da düşmez yani. Bak sallanıyor ya. Bak atladım ya. Orada ışık kesiliyor. Geçtim. Çık. Bak ışık kesiliyor. Mesela orada benim çok fena severdim. Gelecek point. Oraya atlayacağız. İlk önce şu mumu yakalım. Şu öyle bir atlayış yapmam gerek ki. Hop geçtim. Ama bu eksik ya. Ya eksik mi? Ben bu bulamıyorum bu. İki tanesi eksik. Allah Allah. Bu sefer 8 bu. Bulmamız gerek. Bakalım bulacak mıyız? Ver bakalım. Ve sonunda muhteşem demir kapıya ulaştı. Sönmüyor da. Ya ışığı yak, ışığı yak. Ben ölümü nasıl göreyim?
Ha şurada bu var, bir dakika. Sonra bunu buraya getireceğiz. Değil mi? Düşmeden. Yetmiyor. Ha. Checkpoint'imizi alalım. Devam edelim yolculuğumuza. Tamam, önümü gördüm. Oradan oraya getir. Çok yüksek bir mum gördüm. Ben oradan oraya yüzemem ki. Yüzemem ki. Oyunda bir mantıksızlık var. Onları ittirebiliyorsak ittirelim. Aa, şurada da mum varmış. Ben onu görmedim. Düşme düşme. Güzel. Bunlar oynadım. Aa, oynatabiliyor. Kendisi kayacak şimdi. Ya ben burada kaymıyor ki bu. Oradaki de oradaki de. Orada küçük bir tümsek. Şunlar. Atla. Yes. Ben peki nasıl geri döneceğim? Herhalde tümseğin üstüne atlayacağız. Evet. Başarılıyız. Yeah. Yeah, yeah. Korktum korktum. Böyle niye oldu <laughs> bir anda? Checkpoint. Aa, orada bu olabilir. Oo, burası biraz zor. Biraz zor. Ha, iki. O. Yanda bu olmasın lütfen. Aa, parkur. Hani bir tane oyunlarda oluyor böyle. Yak şunu. Önümü görmem gerek. Ha. Sonra buraya atlayacağız. Tamamdır. Sen yanlış. Aa, bu yakmış ya. Bir dakika, önümü görebilirsem ha. Tam görünüyor. Şurası. Biraz. Orada da bir mum var. Hayır. Hayır hayır. Yok öyle düşme falan. Yeni bir tane daha. Gelecek, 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 gelecek. Düştük ya. Hayır ya. Atla kuzum. Tamam, artık gerek yok. Sadece düz gideceğiz. Buraya gerek yok.
Burada, şurada. Basit ya. Burayı yaptık. Buradakini yaktık. O. Allah. Geliyor. Dur taş. Buradan geçeceğiz. Buradakini yaktık. Birazcık daha. Biraz ışık verin ya. Ve burada da bir checkpoint var. Yetmeseydi çok fena severdim. Checkpoint'imizi çekelim. Onlar oradan gidiyor. Zıplayalım. Burada ne olacak? Bir dakika. Burada ne oluyor? Sanırım ilk bu. Sonra iki. Bir dakika olmadı. Bir daha. Bu. Sonra da bu. Açıl. Aa. Bu mu bitti? Açıl. İşte bitti. İşte bu. Bu nasıl istiyoruz? Üçgen üçgen. O evet. Bir bu. Ha sonunda. Umum çok az kaldı. Ben kapıyı açıldı sahnesine kabul ederim. Evet doğru ya. Bu bakıyor. Bu şu an yürüyor. Şu an ben oynatmıyorum. Sinema moduna geçti.
Captivated by an illuminated new world,
Arkadaşlar yeni bir tarafından bir...
he wonders what has brought the abandoned ship back to life,
Evet. Ve kitaplı bölüme geçtik.
and what mysteriousness lights the way ahead.
Ve hangi gizem yola, öndeki yola aydın. Hepsini de yaktık. İlerideki bir ses açılırsa. Ve bittik. Bunu da bir dahaki bölüme saklayacağım. Bir dahaki bölümde uzaktan bir çağrı yapacağız. Böyle seriye gelmek istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmazsınız. Gerçekten çok sevinirim. O zamanki videodaki görüşmek üzere. Bye bye.